Ömer! Fiyatlarımız açıklanmış oğlum. Ne kadar fiyatım söyle. Oo, Ali abi 400 bin olmuşsun. Benim fiyatım kaç?
Ömer'i satın alıp kendime köle mi yapsam lan?
500 bin Ömer. İşte bu be Ali abi. Ömer! Ali abi yalan söylüyor. Seni satın alacak. Fiyatın 10 bin normalde. Ne diyorsun Eyşan? Ben niye bu kadar ucuzum? Çünkü masumiyetin piyasa değeri düştü Ömer. Ali abi nasıl yaparsın bunu? Aa Ömer! Şimdi fiyatım kaç oldu Eyşan? Şimdi yükseldi Ömer. Aslanım benim. Yalan! Seni satın alacak. Bilerek fiyatını düşürdü. Eyşan'ı satın almışlar Ömer. Doğru mu bu Eyşan? Kim satın aldı seni?
Ben aldım Ezel. Kardeşin Cengiz. Şimdi seni de satın alacağım.
Cengiz! Sen niye bu kadar pahalısın?
Çünkü bu devirde artık dolandırıcılığın fiyatı yüksek Ezel. Şimdi seni de satın. Yükseldin.
Bilmiyorum.
Çünkü o artık Ömer değil kardeş. Ezel. Ben aldım Ezel'i. Ve ben de. Beni satın aldı Cengiz. Çelik yelek var içimde.
Ali abi!
Öğreniyorsun yeğen.
Ne yaptın yeğen? Yapmam gerekiyordu dayı.
Çünkü Ezel'i de ben satın aldım Ramiz abi.
Senin o kadar paran yok ki.
Ben Ezel'i parayla satın almadım Ramiz abi. Aşkla satın aldım. Artık seninim Eyşan.
Sattın mı beni?
Ömer para etmiyordu ama Ezel beni zengin etti.
Kime sattın Eyşan?
Bana sattı Ezel. Şimdi kendini vur.
Kenan Birkan.